Her gün yeni bir video ve videoların devamlılığı için bizlere destek olmayı unutmayınız. Abone olup, yorum yapıp, beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Umarım hepiniz sınavda başarılı olur, ehliyetlerinize kavuşursunuz. İyi seyirler. Aşağıdakilerden hangisi burkulmalarda yapılan ilk yardım uygulamalarındandır? A. Eklem bölgesindeki şişliği azaltmak için turnike uygulanması. B. Şişlik ve ağrıyı azaltmak için öncelikle soğuk uygulama yapılması. C. Eklemdeki ağrıya rağmen hemen hareket ettirilmesi. D. Burkulma ayakta ise kalp seviyesinden aşağıda tutulması. Buradaki doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Trafikte kırmızı ışıkta beklerken ışık sarıya döner dönmez öndeki araca korna çalan, ışığın yeşile dönmesi için bir saniye bile beklemeyen sürücünün bu davranışı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Saygılı. B. Telaşsız. C. Sorumlu. D. Sabırsız. Buradaki doğru cevabımız tabii ki de D şıkkı sabırsız olacaktır. Taşıtlarla ilgili aşağıdaki hallerden hangisi durma örneğidir? A. 5 dakikadan fazla beklemek. B. 5 dakikadan az beklemek. C. Yük yüklemek veya boşaltmak. D. Yolun kapalı olması durumunda beklemek. Buradaki doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bu arada sınavda diğerleri çıkar diye kısa bir hatırlatma yapalım. Durma, zorunlu hallerde beklemedir. Kırmızı ışık, trafik polisinin durdurması gibi. Bir arkadaşınızı yoldan alacaksınızdır, markete uğrayıp su alacaksınızdır. Bunun için bekliyorsunuzdur. Kısa süreli beklemedir, 5 dakikadan azdır. Bu duraklama oluyor. 5 dakikadan fazla beklemek ise park etmeye geçiyor. Bilginiz olsun. Karter aşağıdakilerden hangisine depoluk eder? A. Soğutma suyuna. B. Fren hidroliğine. C. Motor yağına. D. Araç yakıtına. Buradaki doğru cevabımız C şıkkı motor yağına olacaktır. Görselde görmüş olduğunuz o siyah parça karter oluyor arkadaşlar. Yağ onun içerisinde birikiyor ve motora oradan veriliyor. Karter denildiği zaman aklınıza yağ deposu gelsin.
Okul taşıtının arkasındaki dur işaretinin yanması neyi bildirir? A. Taşıtın geri manevra yaptığını. B. Taşıtın öğrencileri almak üzere beklemekte olduğunu. C. Taşıtın okula yaklaşmış olduğunu. D. Taşıttan öğrencilerin indirilip bindirildiğini. Buradaki doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Taşıttan öğrencilerin indirilip bindirildiğini. Okul taşıtlarının arkasındaki dur lambası sadece öğrenciler indirilip bindirilirken yakılır. Ticari amaçla şehirler arası yolda yük ve yolcu taşımacılığı yapan şoförlerin 4,5 saat devamlı araç kullandıktan sonra en az kaç dakika dinlenmeleri gerekir? A. 30, B. 25, C. 45, D. 35. Buradaki doğru cevabımız C şıkkı 45 olacaktır. Bu soruyla ilgili bir bilgi daha vereyim sizlere sınavda çıkabilme ihtimali olduğu için. Ticari amaçla şehirler arası yolda yük ve yolcu taşımacılığı yapan şoförler kesintisiz olarak 4,5 saat araç sürdükten sonra 45 dakika mola verirler. En az tabii ki. Ve ondan sonra 4,5 saat daha aracı kullanabilirler. Yani 24 saatlik sürede maksimum 9 saat bu aracı kullanabilirler. Motor çalışırken gösterge panelinde şarj ikaz ışığı yanarsa arıza aşağıdakilerden hangisinde olabilir? A. Far ampullerinde. B. Marş motorunda. C. Fan motorunda. D. Alternatörde. Buradaki doğru cevabımız D şıkkı alternatörde olacaktır. Alternatör biliyorsunuz ki araç çalıştıktan sonra aküyü şarj edip araç içi elektriği karşılıyor. Bunda herhangi bir şarj etmeme durumu ya da arıza olması durumunda göstergemizde şu anda görmüş olduğunuz gibi akü işareti yanacaktır. Bunun adı da şarj ikaz ışığıdır. Şok pozisyonunda kazazedenin bacakları kaç santim kadar yukarı kaldırılır? A. 40, B. 30, C. 50, D. 70. Buradaki doğru cevabımız tabii ki de B şıkkı 30 santim olacaktır. Şoka girmiş bir hastanın ayakları 30 santim yukarı kaldırıldığında yeterli olmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi göğüs yaralanması olan kazazedeye uygulanmaz? A. Yarı oturur duruma getirmek. B. Ayakları yüksekte tutup sırt üstü yatırmak. C. Batan cisim varsa çıkarmamak. D. Açık olan yarayı temiz bir bezle kapatıp basınç yapmadan sarmak. Uygulanmaz dediği için doğru cevabımız burada B şıkkı olacaktır. Ayakları yüksekte tutup sırt üstü yatırmak uygulanmaz.
Vantilatör kayışının koptuğu ilk önce hangi göstergeden anlaşılır? A. Hararet göstergesinden. B. Şarj göstergesinden. C. Yakıt göstergesinden. D. Yağ göstergesinden. Buradaki doğru cevabımız B şıkkı şarj göstergesinden olacaktır. Vantilatör kayışı arkadaşlar alternatörü çeviren parçadır aynı zamanda. Alternatör de biliyorsunuz mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çeviren parça. Araç çalıştıktan sonra aküyü şarj eden ve araç içi elektriği sağlayan parça alternatördür. Vantilatör kayışı koptuğunda alternatör dönemeyeceği için direkt göstergede şarj ikaz ışığı yanacaktır. Bu sebepten dolayı B şıkkı. 4 zamanlı bir motorda sıkıştırma zamanı kaçıncı zamandır? Evet, görselde de verilmiş sırasıyla zamanlar. 1, 2, 3, 4 olarak gidiyor. Görsele dikkatli baktığınızda sıkıştırma zamanının kaçıncı zamanda olduğunu bulacaksınız. Şıkları yine birlikte okuyalım. A. 4. zaman, B. 3. zaman, C. 2. zaman, D. 1. zaman. 1. zamanda görselde görmüş olduğumuz gibi emme zamanı var. İkinci zaman bizim doğru cevabımız sıkıştırma zamanı. Üçüncü zaman ateşleme zamanı. Dördüncü zaman ise egzoz zamanı. Bize sıkıştırma zamanını sorduğu için C şıkkı doğru cevabımız. Görseldeki ikaz ışığı hangi durumda yanmaz? A. Sensör arızalandığında. B. Lastik patladığında. C. Lastik ısındığında. D. Lastik basıncı azaldığında. Bu görsel bize lastiğin basıncının düşük olduğunu bildiren görselimizdir. Sensör arızalandığında yanar. Lastik patladığında yanar. Lastik basıncı azaldığında yanar. Fakat lastik ısındığında yanmaz. Bu sebepten dolayı doğru cevabımız C şıkkı lastik ısındığında olacaktır. Videoya göre hangisinin yapılması doğru olur? Videoyu dikkatlice izleyelim. Evet. A. Sarı otomobil sürücüsünün hızlanması. B. Beyaz otomobil sürücüsünün beklemesi. C. Siyah otomobil sürücüsünün sol şeride geçmesi. D. Siyah otomobil sürücüsünün beyaz otomobil sürücüsüne ilk geçiş hakkını vermesi. Videoda gördüğümüz gibi yol hakkı sarı ve siyah otomobilin, sağ taraftan yola çıkmaya çalışan beyaz otomobil. Normal şartlarda beyaz otomobilin beklemesi gerekmektedir. Buradaki doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Videoya göre kırmızı otomobil sürücüsü numaralanmış hatalardan hangilerini yapmaktadır? Videoyu çok dikkatli izleyin, gerekirse birkaç kez geri alın. Kırmızı otomobile dikkat ediyoruz.
Evet. Eğer ki hataları fark etmediyseniz başa sarıp tekrar izleyin. 1. Kırmızı ışıkta geçmektedir. 2. Sağdan gelen yeşil araca ilk geçiş hakkını vermemektedir. 3. Girişi olmayan yol bölümüne girmektedir. Evet, tekrar izlediyseniz kırmızı ışıkta geçtiğini ve girişi olmayan yol bölümüne girdiğini gördünüz. Yeşil araca yol vermesi gerekmiyor çünkü kendisi orada dönel kavşakta. Bu sebepten dolayı 1 ve 3 doğru cevabımız olacaktır. Hangisi motorun hararet yapmasına sebep olan durumlardan biri değildir? A. Vantilatör kayışının gevşemesi. B. Antifriz seviyesinin düşük olması. C. Uygun hız ve viteste gidilmemesi. D. Termostatın arızalanması. Buradaki doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Antifrizin ne işe yaradığını hep birlikte hatırlayalım. Antifriz, kışın suyun donmasını engelliyor. Soğutma suyu kanallarındaki pası, korozyonu ve kireci engelliyor. Buradan da hararet yapmasına sebep olan durumlardan biri olmadığını anlıyoruz ve doğru cevabımızı B şıkkı antifrizin seviyesinin düşük olması diye işaretliyoruz. Videoya göre sürücü nasıl davranmalıdır? A. Trafik kurallarına uygun olarak derhal durmalı. B. Yavaşlayıp sağ şeritten yoluna devam etmeli. C. Sol şeride geçip derhal servise gitmeli. D. Sabit hızla aynı şeritte yoluna devam etmeli. Bir daha izleyelim videomuzu. Evet. Direksiyonun ortasına dikkat edin göstergeler kısmına. Hararet ışığı yandı. Bu durumda ne yapması gerekiyor? Tabii ki de trafik kurallarına uygun olarak derhal durması gerekmektedir. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Görseldeki kırmızı renkli aracın sürücüsü nasıl davranmalıdır? A. Sol şeride geçip yoluna devam etmeli. B. Sol şeride geçip beklemeli. C. Önündeki aracın geçişini beklemeli. D. Önündeki aracı acele etmesi için uyarmalı. Buradaki doğru cevabımız tabii ki de C şıkkı olacaktır. Önündeki aracın geçişini beklemeli. Çeken ve çekilen araçlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Kurtarıcı olmayan araçlarla çekmek. B. Freni bozuk aracı çeki demiriyle çekmek. C. Kamyon ile kamyoneti çekmek. D. Çeken ve çekilen araçta yük veya yolcu taşımak. Cevap vermek için 5 saniyelik süreniz başladı.
Sürenin sonuna geldik. Buradaki doğru cevabımız D şıkkı çeken ve çekilen araçta yük veya yolcu taşımak olacaktır. Araç çekilirken ya da çekerken yük ve yolcu taşıması yasaktır. Bilginiz olsun. Motor çalışır durumdayken aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Ön ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu. B. Araç yakıtının bitmek üzere olduğunu. C. Araç kapılarından birinin açık kaldığını. D. Motor yağının değiştirilmesi gerektiğini. Buradaki doğru cevabımız tabii ki de B şıkkı araç yakıtının bitmek üzere olduğunu olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi ana yol tali yol kavşağını bildiren levhalardan değildir? Buradaki doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Doğru cevap D şıkkı dedik fakat anlamlarını biliyor muyuz? Hayır. O zaman hadi hep birlikte öğrenelim. Birinci işaretimiz ana yol tali yol kavşağını bildiriyor. Sağa ve sola tali yol olduğunu bildiren işarettir. İkinci işaretimiz ana yol tali yol kavşağı sağ giriş levhasıdır. Sağ tarafta tali yol olduğunu bildiriyor. Üçüncü işaretimiz yine ana yol tali yol kavşağı sol giriş levhasıdır. Bu da sol tarafa tali yol olduğunu bildiriyor. Dördüncü işaretimiz ise dönel kavşak levhası. Bu da bizlere dönel kavşağa yaklaştığımızı bildiren işaretimizdir. Doğru cevabımız soruda buydu. Görsele göre numaralı araçlardan hangileri hatalı geçme yapmaktadır? Görsele dikkatlice baktığımızda 3 numaralı aracın düz çizginin de solunda olduğunu görüyoruz. Beyaz olan araç. Düz çizginin anlamı sollama yapamazsın demekti. Fakat 3 numara kurala uymayıp sollama yapmaması gereken bir noktada sollamaya çıkmış. Ayrıca sağ taraftaki tabelaya baktığımızda sağdaki ve ortadaki şerit gidişe, en soldaki şerit yani beyaz arabanın bulunduğu şerit gelişe ayrılmış olarak gösteriliyor. Bu sebepten dolayı doğru cevabımız yalnız 3 olacaktır. C şıkkı doğru cevap. Görseldeki kavşakta ilk geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Görsele dikkatlice baktığımızda tabelalar dikkatimizi çekiyor. 2 numaralı yani mavi aracın bulunduğu noktada yol ver işareti var. Bu da mavi aracın tali yolda olduğunu bildiriyor bize. 1 numaralı aracın önünde de ana yol sağ tali yol levhası var. Yani 1 numara ve 3 numara ana yolda. Bu durumda ana yoldakiler önce geçer fakat biri dönüş yapmak istiyor. O zaman düz giden ilk başta gidecek, yani 1 numara. Sonra beyaz araç 3 numara, en sonda da 2 numaralı mavi araç geçecek. 1, 3, 2. Yani C şıkkı doğru cevabımız olacaktır burada.
Aşağıdakilerden hangisi yolun her iki yönden taşıt trafiğine kapatılmış olduğunu bildirir? Buradaki doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, doğru cevabımız C şıkkı dedik fakat tüm levhaların anlamında öğrenmemiz gerekiyor değil mi? Neden C dedik? Hadi hep birlikte bakalım sırasıyla anlamlarına. Birinci işaretimiz girişi olmayan yol demek. Bu taraftan yola giremezsin diyor. İkinci işaretimiz doğru cevabımızdı. Taşıt trafiğine kapalı yol demek. Üçüncü işaretimiz motosiklet hariç taşıt trafiğine kapalı yol demek. Dördüncü işaretimiz ise bisiklet giremez demek oluyor. Artık neden dolayı doğru cevabın C şıkkı olduğunu hepimiz biliyoruz. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması emniyet kemerinin takılı olmadığını bildirir? Buradaki doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet, B şıkkı fakat neden? Hadi hep birlikte ikaz lambalarının anlamlarını öğrenelim. Birinci ikaz lambasında bize lastik basıncı uyarısı veriyor. İkinci ikaz lambasında ise fren balatası uyarısı veriyor. Üçüncü ikaz lambasında ise emniyet kemeri uyarısı veriyor. Dördüncü ikaz lambasında ise hava yastığı uyarısı veriyor. Artık cevabı neden, niçin direkt B şıkkı olarak işaretledik hepiniz biliyorsunuz. Görseldeki gibi bir karayolu bölümünde seyreden sürücülerin numaralanmış davranışlardan hangilerini yapmaları tehlikeli durumların oluşmasına neden olur? 1. Hızlarını arttırmaları. 2. Takip mesafelerini azaltmaları. 3. Öndeki aracı geçmeleri. Buradaki doğru cevabımız hepsi olacak. Hızlarını arttırmaları risklidir. Takip mesafelerini azaltmaları yine risklidir. Öndeki aracı geçmeleri yine risklidir. Çünkü burada bir viraj var ve düz çizgi var. Sollamayı yasaklıyor bizlere. Dediğimiz gibi A şıkkı hepsi doğru cevabımız olacaktı. Her gün yeni bir video ve videoların devamlılığı için bizlere destek olmayı unutmayınız. Abone olup, yorum yapıp, beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Umarım hepiniz sınavda başarılı olur, ehliyetlerinize kavuşursunuz. İyi seyirler.